Arkadaşlar hoş geldiniz. Her iki tarafında birer dakikası var. Beyazlarda Hikaru Nakamura ve siyahlarda Wesley So. Harika bir hamle göreceğiz ve o hamlenin sonunda diğer taraf yani duygularına engel olamıyor ve tebrik ediyor rakibini çünkü çok güzel bir hamle. Bakalım rakibin de tebrik ettiği o hamlede neler olmuş. Beyazlar E dörtle oyuna başlıyorlar ve siyahların tercihi C beş ile birlikte Sicilya açılışı olmuş. At F üç D altıdan sonra beyazlar daha eşit bir varyanta götürmek adına fil B beş oynuyorlar burada. At D yediden sonra fil A dört geldi ve fil A dörtte aslında burada ilerleyen zamanlarda C üç ve fil C ikinin habercisi. E buradaki A altı B beşten bir tempo kaçmış oluyorsunuz ve siyahlar burada at F altıyı oynamayı tercih ettiler. Kısa rok atılıyor. Normal şartlarda at E dört belki bir seçenek gibi gözükse de at çarpı E dörtten sonra burada kale E bir, at F altıdan sonra beyazların çok aktif bir konumu oluyor. Özellikle D dörtten sonra siyahların gelişiminde belli sıkıntılar var. O yüzden belki de yemliyor beyazlar ama siyahlar bunu almayacaklar. E altı oynandı. Şimdi kale E bir ve A altıdan sonra burada beyazlar o dediğimiz C üç D dört fikri yerine daha farklı bir varyanta giriyor ve C dört oynamayı tercih ediyor. Hem B beşi kestiniz hem de burada ilerleyen zamanlarda D beşi de kestiniz ve file yediden sonra beyazlar hemen D dört oynadılar. C çarpı D dört, A çarpı D dört ve kısa rokun ardından at C üç ile beraber gelişim devam ediyor ve burada A T beş hamlesini görüyoruz. A T beşin tabii ki isteklerinden bir tanesi kuşkusuz C dört ve B üç oynarsanız buradaki fil sıkışıp kalacak. O yüzden vezir E iki oynamak en mantıklısı. Vezir E ikiden sonra vezir C yedi ile beraber oraya basılınca yine B üç mantıklı kalmıyor. O yüzden fili B üçe çektiniz. Tabii ki belki fırsat olsaydı öncelikle fili C ikiye, sonrasında burada B üçten sonra fil B ikiye gidebilirdi. Ama artık böyle bir şey mümkün değil. Fil B üçe gitti ve fil D yedinin ardından siyahlar da yavaş yavaş burada taşlarını gelişiyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki yani A altı, D altı, E altı böyle bir yapıda ve beyazlar da C dörde, E dörde ve atını D dörde koymuşken sanki beyazlar daha iyi duruyor gibi ama ilerleyen zamanlarda aslında bu filin ya da işte mesela kalenin C sekize gelmesi, filin belki ilerleyen zamanlarda C altıya gitmesiyle birlikte siyahlar çok kolay eşitleyebiliyor ve beyazlar burada hemen F dört hamlesini oynadılar ve olabildiğince tabii ki şah kanadından atak yapmak istiyorlar. Çünkü hem E beşte bu atı tutmak istemiyorsunuz hem de şah kanadından gelirseniz çok daha iyi olacak. Çünkü kale C sekizin devamında burada vezir kanadından ya da kale F C sekizin devamında vezir kanadından çok güzel bir şekilde siyahlar saldıracaklar. At C altı oynandı. File üç ile beraber D dörde tutunuluyor ve kale A C sekizin ardından at çarpı C altı, fil çarpı C altı ve burada fil F iki çekilmiş oldu ki E dört savunuldu. Şimdi beyazlarda siyahlarda belki bir noktada istediğini yaptılar. Fil C altıya gelmiş oldu ve beyazlarda tabii ki şah kanadında en azından E dört F dördü e, koymuş oldu. Kale F E sekiz geliyor. Kale A D bir oynandı. Herhangi bir şekilde D beşe izin vermek istemiyor. Vezir A beş ve vezir A beşten sonra artık C dördü korumamıza gerek kalmadı. Fil C iki oynanıyor ve belki de ileride A ikiyi tutmak adına fili B bire çekeceğiz. B üçten sonra C dördü de tutacağız ve bu yapı güzel kalacak. Tabii ki hala dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ve burada rakibimiz B beş oynamayı tercih etti. B beşten sonra siyahlar tamam veziri B, veziri A beşe koydular. A ikiye bakıyorlar, C üçe bakıyorlar. Aynı zamanda burada dikkat ederseniz B beşte sürüldü ve B dört tehditleri de var. Ve B beşten sonra burada unuttuğu şeylerden bir tanesi şah kanadında başına gelebilecekler. O da E beş ile başlıyor zaten. Bu fil burada hiçbir iş yapmıyordu ama C ikide özellikle E beş sürüldükten sonra, at da buradan kalktıktan sonra fil H yediye çok güzel bakıyor ve aynı zamanda ilerleyen zamanlarda vezir H beş ile beraber H yedi istekte kalacak. E beş, D çarpı E beş, F çarpı E beş ve at D yediden sonra burada beyazlar harika bir fedaya imza atıyorlar ama maçı bitiren feda bu değil. Kale çarpı D yedi oynuyor Hikaru Nakamura ve oradaki atın herhangi bir yere gitmesini engelliyor ve artık şah kanadı bomboş. Fil çarpı D yediden sonra şah kanadına bir şeyler yapmak gerekiyor ki vezir D üç ile beraber ver burada H yedi ve devamında H sekiz matı ve ver buradaki fili diyor. Aslında kale çarpı D yediden sonra bunun bir kale fedası olmadığını ve aynı zamanda kalenin fili de atın devamında aldığını görebiliyoruz. Daha doğrusu beyazların aldığını görebiliyoruz. Ve vezir D üçten sonra G altı tek hamle, vezir çarpı D yedi alındı ve fil B dörtten sonra buraları artık birazcık daha beyazın daha sakin oynaması gerekiyor. Ve burada Nakamura baktı fil B dörde gittikten sonra D altı ve F altı, H altı kareleri gerçekten çok zayıf kaldı ve hemen bir feda yapıyor. Burada beyazlar at E dört oynadılar ve at E dörtten sonra bu feda yanlış ama karşılığında çok güzel varyantlar var. Bunlardan bir tanesi şu. Eğer alırsanız belki at D altıya gidip vezir F yedi bakabilir ya da belki at F altıdan sonra at E sekize bakabilir burada. At E dörtten sonra bu kale alınıyor fil çarpı E bir ile birlikte ama at F altı var. Şah ancak G yediye gidebilir ve at çarpı E sekiz, kale çarpı E sekizden sonra vezir çarpı E sekiz ve dikkat ederseniz konumda beyazların aslında o kadar kötü bir durumu da yok. Ancak ve ancak fil çarpı F iki, şah çarpı F iki, vezir D iki ile ver burada şahı, ver burada fili diyecek ve oyun sonunda muhtemelen eşit bir oyun sonuna girecekler.
Ama burada siyahlar vezir D ikiyi buluyorlar. Şimdi vezir D ikiden sonra konum daha da çılgınlaşıyor. Çünkü beyazlar fil C beş oynuyorlar ve fil C beşten sonra dikkat ederseniz burası mat olacak ve bu matı tutmanın yolu çok çok zor geliyor. Mesela vezir F iki oynarsanız fil çarpı F iki var tabii ki. Ve şah H altı oynarsanız yine vezir F yedi var. Devamında burada fil H altı ve sonrasında yine mat konumlarının oluşabileceğini görüyoruz. Ve buradaki tek hamle, tek hamle fil fedası. O da tabii ki çoktan vezir D ikiden sonra hazırlanmıştı. Fil F iki oynuyor burada Wesley So ve e, beyazlar Hikaru Nakamura oyunu terk ediyor. Neden? Çünkü burada şah çarpı F iki alamıyorsunuz. Vezir tabii ki e, burayı tutuyor. E, ve şah F bir oynasanız vezir E bir mat. E, ya da şah H bir oynasanız vezir E bir yine mat olacak. Ve tek hamle belki de fil çarpı F iki almak. Ama fil çarpı F iki maalesef matı kesemiyor. Vezir C bir şah var. Fil D bir ancak kapatıyorsunuz. Vezir çarpı D bir, fil E bir ancak kapatıyorsunuz. Ve vezir E birden sonra da konumun mat olduğunu görüyoruz. İşte bu fedayı aslında vezir D iki gelirken o fil F iki fedasını da hazırlamış oldu Wesley So ve bundan sonra da Hikaru Nakamura gerçekten gülücüklerle birlikte e, bu fedayı tebrik ediyor ekranlarda ve Wesley So çok güzel bir oyun kazanmış oluyor. Bugün karşıma çıktı rakibi e, böyle tebrik eden birkaç tane video vardı ve ben de onlardan gördüğüm kadarıyla burada Hikaru Nakamura'nın yani bu fedayı kendisine yapılsa da eğlendiğini gördüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tekrardan Sabo Satranç kanalında görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.